Evet, şöyle ki ben ta e, kendimi bildim bileli daha köydeyken, taşradayken, çobanlık yapıyorken e, tabii ilkokulda ilk okuduğumuz şey makaleler, ilk aldığımız ders e, Ulu Önder e, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ülkemizi kurtarıcısı olarak bize anlatılıyordu. Fevkalade iyi anlatıyordu. Öğretmenler çok iyi anlatıyorlardı. Efendime söyleyeyim işte Çanakkale Harbi'nin ne zorluklarla işte kazanıldığını, düşmanların nasıl püskürtüldüğünü, denize döküldüğünü vesaire her taraftan bütün ya, bütün düşmanlarla kuşatıl, kuşatıldığını, bunları ben okudum, kafamda yer edindi ve en büyük hayranım, hayran olduğum, kendime e, örnek aldığım e, ülkemizin kurtarıcısı Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek aldım.
Sabancı.
Bir de e, yine belli bir yaşa geldikten sonra, askerden döndükten sonra e, e, iş dünyasında en e, en, en başarılı, en karizmatik iş insanımız rahmetli Sakıp Sabancı beyefendiyi kendime örnek aldım. Eğer dedim ben iş dünyasına e, e, ayak atarsam, iş dünyasına girecek olursam benim örnek alacağım yegane e, girişimci, yegane iş insanı Sakıp Sabancı e, beyefendi.
Peki gençlere tavsiyeleriniz ne?
Ve e, gençlere en büyük tavsiyem daima başarı öyküsü olan insanları örnek alsınlar. Tıpkı sanatçıların örnek aldığı gibi. Örneğin e, bir zamanların e, çok revaçta ol, oldu, e, olduğu e, İbrahim Tatlıses, Nuri Sesi Güzel, Nurettin Dadaloğlu, efendime Muazzez Abacı, işte şunlar bunlar. Her sanatçı, yani ses sanatçısı olmak isteyenler her zaman bunları örnek almışlar. İş dünyasında da benim gençlere tavsiyem mutlaka ama mutlaka e, ilginç öyküsü olan, örneğin bendeniz Zülfü Ağırbaş. Hani söylüyorum ya büyük bir gururla çobanlıktan geldim diyorum. Ve İstanbul'a geliyorum. İstanbul bana dar geliyor. Ondan sonra İngiltere'ye geliyorum. Bir kelime İngilizce bilmeksizin bu dili İngilizlerden daha iyi konuşacağım diyorum. Ve iki yıl gibi bir süre içerisinde İngilizlerin çok ötesinde çok daha mükemmel biçimiyle konuşuyorum, yorumluyorum. Ve bu defa diyorum iş dünyası. İş dünyasında kim başarılı? Sakıp Sabancı. Kim başarılı? Ahsin Nadir bir zamanların. Efendime söyleyeyim, e, Koç Holding, e, Sabancı grubu, e, Eczacıbaşı grubu. Hep hayatımda bunları örnek almışımdır ve onların hayat öykülerini de okumuşum. Örneğin benim en büyük idolüm olan ve hatta ve hatta Birçok insanlar diyorlar ki ya sen Sakıp Sabancı'nın akrabası mısın? O rahmetliye o kadar özenmişim ki, o kadar ona hayranlık duymuşumdur ki hem sımam benziyor ona, hem şivem hem konuşma e, üslubum ona benzetildiğini söylüyorlar. E, o kadar ki Sakıp Sabancı'nın en büyük hayranı, en büyük sevdalısı kim deseler ben Deniz Zülfü Ağırbaş. Şuradan da e, kanıtlayabilirim. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın on üç tane kendi yazdığı kitabı var. on üç kitabı benim evimin kütüphanesinde en gözde noktasında, rafında duruyor ve hepsini okumuşum. Çırak olarak başladım ve ilk işim ben bu dili öğrenmeliyim. Ya öğreneceğim ya öğreneceğim. Ee, kaldı ki de normal bir dil öğrenmeyi ben asla arzu etmiyordum. Arzu etmiyordum. Öyle bir dil öğreneceğim ki İngiltere Kraliçesi Elizabeth, yani kraliyet ailesinin konuştuğu dili öğrenmek zorundayım. Öğrenmek zorundasın Zülfü Ağırbaş dedim ve ben bunu iki yıl içerisinde başardım ve Londra'ya indim. Hayat öyküm bu şekilde. Ondan sonra restoranda müdür olarak işe başladım. Daha sonra teklif aldım. Wimpy franchise kontratı e, imzalamak üzere. Oradan da işte her geçen gün, her geçen dönem e, durmak, tükenmek bitmeyen bir azim, bir aşk, bir sevda. E, yani sabah kalkıyorum, yeni yeni bir fikir, yeni yeni bir ufukla kalkıyorum. Öylesi bir hırçın, öylesi bir vizyon sahibiydim. Yani ben ne yapmalıyım ki bir marka yaratayım? Ben ne yapmalıyım ki Zülfü Ağırbaş'ın başarı öyküsünü topluma, insanlara, dostlarıma, sevdiklerime kanıtlayayım düşüncesiyle devam ettim. Kebap zincirini geliştirdim. Dünyanın ilk kebap zincirini ben Deniz Zülfü Ağırbaş Londra'da e, temeline attı. Daha sonra daha sonra e, işler doğru gitmedi. Deli dana virüsü yüzünden vesaire. Ondan sonra taksicilik yaptım. Tamamen sıfırlandım. Servetimi kaybettim. kırk sekiz nokta üç milyon servetimle yerle bir oldum. Kendi e, özel helikopterimden tutunuz. Efendim on sekiz yatak odalı malikanem, mansion İngilizce'de dediğimiz. Efendime söyleyeyim, e, Lamborghini'sinden, Ferrari'sinden, B M W ve Mercedes'in bütün serilerinden kapımda on ila on altı tane arabanın park edildiği bir zirvede Zülfü Ağırbaş. Bütün yurttaşlarım, Türkiye'den gelen insanlar artık Zülfü Ağırbaş'ın namı senasını duymuş. Hepsi Her beş bin lira, altı bin sterlin biriktiren torbaya koyup üstüne de ismini yazıyor. Getirip benim e, franchise olduğum Wimpy'nin ofisine getirip bırakıyorlardı. Zülfü Bey ne olursun bak herkese sen dükkan açıyorsun. Bana da bir ağabeylik yap, bana da aç. Böylelikle sekiz yüzün üzerinde e, kebap dükkanları açmaya sebep oldum. Yardımcı oldum. Hiçbir karşılıksız beklemeksizin. Yeter ki benim insanlarım, yeter ki e, benim halkım e, ilerlesinler, e, kendi istikballerini kurtarsınlar, çoluk çocuğun geçimini sağlasınlar. E, Allah bana böyle güzel bir yürek vermiş, e, şükürler olsun ki de. E, ondan sonra ben kebap zincirine başladım. İşler ters gidince e, sıfırlandım. O variyetimle kırk sekiz nokta üç milyon sterlin servetle sıfırlandıktan sonra yapacak tek şey vardı. Direksiyon kullanmasını biliyordum. Ee, ama büyük bir depresyona girmiştim. Romatizma, eklem romatizması bende peyda oldu. Şöyle ki e, rheumatologist Profesör Doktor Jeff Reardon benim e, kaldığım semtteki Mayday Hastanesi'ne gittiğimde benim halim ne olur? Yeni evlenmişim e, ikinci eşimle. Efendime söyleyeyim çocuğum e, daha dört aylık.